Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber file marketi gezeceğiz. İyi seyirler. Özbek mantısı yüz kırk lira. Bu da dört yüz gram. Bohça mantı yüz otuz lira, dört yüz gramlık. otuz iki lira bisküvi fiyatı. Osmanlı şerbeti kırk dört lira elli kuruş. Erişte otuz dört lira elli kuruş. Süper Fresh'in üçlü ton balığı yüz kırk dokuz lira. Kestane mantarı altmış dokuz lira doksan kuruş, yüz seksen beş lira. Beyaz sirke yirmi sekiz lira elli kuruş. Karbonat seksen iki lira doksan kuruş. Zencefilli tarçınlı kurabiye yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Nar ekşisi seksen dokuz lira elli kuruş. Soğuk çay on beş lira elli kuruş. on beşli yumurta yüz elli dört lira. Onlu olarak var organik, bu da yüz on dokuz lira. Arras markasının organik zeytinyağı yüz altmış dokuz lira. beş yüz milimlik. Üzüm pekmezi yetmiş üç lira doksan kuruş. Tahin yetmiş bir lira. doksan yedi lira. yüz beş lira. Süzme yoğurt doksan dört lira elli kuruş. dokuz yüz gram. Tam yağlı kaymaklı yoğurt. Bu da yüz yirmi lira. altmış altı lira. bir buçuk kilogramlık. Yarım yağlı bir litre süt yirmi dört lira doksan kuruş. Altılı muzlu süt altmış dokuz lira doksan kuruş. Yine çilekli, kakaolu. Tava yoğurdu seksen altı lira elli kuruş. Kefir kırk dokuz lira elli kuruş. Laktozsuz kefir elli altı lira doksan kuruş. otuz sekiz lira elli kuruş. Pastörize süt. Süzme peynir yüz yetmiş üç lira. Arras markasının. Tam yağlı inek peyniri yüz doksan beş lira. altı yüz gram. Ezine peyniri yüz kırk dokuz lira.
elli sekiz lira elli kuruş. Tereyağı yüz kırk dokuz lira. üç yüz gramlık. Bir de şöyle var. iki yüz yirmi beş gram, bu da doksan altı lira elli kuruş. Hayras markasının iki buçuk kilogramlık bulguru elli altı lira doksan kuruş. yirmi altı lira elli kuruş. Köftelik bulgur yirmi üç lira. elli dört lira elli kuruş. Hayras markasının baldo pirinci bir kiloluk yetmiş dört lira elli kuruş. Kırmızı mercimek kırk yedi lira elli kuruş. elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. dört yüz gram Antep fıstığı iki yüz yetmiş beş lira. Bir paket hurma yüz kırk beş lira. Kuru incir yüz altmış lira. yüz altmış beş lira. altmış üç lira elli kuruş. doksan beş lira. Antep karası kuru üzüm. Bir paket badem içi seksen dört lira elli kuruş. yüz elli gram. Bir paket gün kurusu seksen dokuz lira doksan kuruş. üç yüz gramlık. beş kilogramlık ayçiçek yağı üç yüz yirmi dokuz lira. iki litrelik olan yüz elli beş lira. bir litre olan seksen lira. Domates salçası kırk sekiz lira doksan kuruş. otuz sekiz lira. yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. on tane var içerisinde. Altılı olarak da yirmi iki lira elli kuruş. Büyük boy kağıt havlu yüz beş lira. Tuvalet kağıdı yüz yetmiş dokuz lira. on altı adet var içerisinde. Bergamotlu siyah çay yüz dokuz lira. Uç yaprak siyah çay yüz dokuz lira. yüz otuz dört lira. sekiz metre pişirme kağıdı otuz dokuz lira doksan kuruş. Bu da on altı yaprak hazır pişirme kağıdı otuz dört lira. Asprex'un bulaşık makinesi tableti otuz adet var içerisinde yüz otuz dokuz lira. Actisop markasının krem spreyi kırk dokuz lira elli kuruş. kırk üç lira yirmi beş kuruş. Şöyle mutfak temizleyici sprey kırk dokuz lira. Actisop markasının konsantre yumuşatıcıları doksan iki lira elli kuruş.
Yüzey temizlik havlusu Aktisoft markasının kırk dokuz lira elli kuruş. Beşli mikrofiber temizlik bezi doksan sekiz lira elli kuruş. Yine şöyle üçlü olarak var. Bunlar da elli dört lira doksan kuruş. Aktisoft markasının yüzey temizleyicisi elli bir lira elli kuruş. Çamaşır suyu kırk lira yirmi beş kuruş. Büyük boyu yüz yirmi bir lira, dört litrelik. Bulaşık süngeri on bir lira yetmiş beş kuruş. Bu da otuz lira elli kuruş ikili olarak. Cam bezi otuz dört lira elli kuruş ikili olarak. yetmiş beş lira. Üçlü saklama kabı yüz seksen dokuz lira. Şöyle Aktisoft'un beyazlar için sıvı çamaşır deterjanı doksan altı lira doksan kuruş. Bu da renkliler için, bu da aynı doksan altı lira doksan kuruş. Duş jelleri altmış dokuz lira doksan kuruş. Sodalar kırk iki lira altılı olarak. Özkaynak ve Beypazarı markaları. Harras markasının beş kilogramlık unu doksan dört lira elli kuruş. Sinangil'in beş kilogramlık unu da yüz yetmiş üç lira. Harras markasının iki kilogramlık unu da kırk iki lira elli kuruş. Yine şöyle Söke markasının var. Bu da altmış dokuz lira doksan kuruş. Glutensiz süt reçeli kırk sekiz lira doksan kuruş. Şeker ilavesiz çilek reçeli yetmiş dört lira doksan kuruş. İncir reçeli, bu da şeker ilavesiz yetmiş dört lira doksan kuruş. Vişne reçeli de aynı. Süt reçeli muzlu bu elli altı lira elli kuruş. Çileklisi var. Bu da sadesi kırk iki lira doksan kuruş. İzleyen, beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.